Yani infaz düzenlemesinin öncesinde ciddi anlamda tartışmalar vardı. Bu tasarı hazırlanmadan önce ne gibi bir içeriğe sahip olması konuşuldu. Sonrasında tasarı gündeme geldiğinde bunun nasıl bir düşüncenin yansıması olduğuna dair görüşler verdi. Malum siz de gördük, yayınımızda da konuşup düşman hukukunun bir yansıması olarak infaz düzenlemesinin yapıldığını fark ettik. Ama bir ümit acaba bu düşüncenin yansıyan kısımları maddede çıkartılır mı? Meclisteki tartışmalarda bu gündeme gelip akli selim hakim olur mu diye ümit ettik. Ancak geldiği gibi herhangi bir değişiklik yapılmadan meclisten geçti. Sonrasında yer başka bir çözüm yolları Türkiye 14 Nisan'da Cumhurbaşkanı tarafından bu yasa imzalanarak yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Cumhuriyet Halk Partisi bu yasanın iptal için Anayasa Mahkemesi'ne çektiği yandan mahsurlu olduğuna dair görüşlerini derc ederek bir delil tedbire başvurup iptal istedi. Bu konuyu konuşmak istiyorum sizinle. Anayasa Mahkemesi'de CHP'nin iptal için gitmesindeki temel gerekçesi neydi? Neden bu yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne gitti CHP? Kısaca izleyicilerimize bu konuda bilgi vererek başlamak yarar olacaktır diye düşünüyorum. Yani şekiller açısından gitti tabii onun eli bir süresi olduğu için 10 günlük bir süresi, 10 günlük süre içerisinde şekil açısından yasanın ihlali anayasa işlemlerimi götürmek zorunda. O nedenle kendileri yaptıkları açıklama ve şekil yönünden onun başvurusunu özeli şekilde yaptı. Esasla ilgili değil, başvuru yapacaklarını deklare ettiler kamuoyuna. Yani bu yol bizim anladığımız kadarıyla Ana Muhalefet Partisi fiili bir af olarak görüyor. Gerekçe olarak da muhtemelen daha önce 4616 sayılı yasa olan karşılanıp af diye bilme 4616 sayılı yasadaki gibi bir durum söz konusu olduğunu düşünmüş olacak ki şekil yönünden Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Yani anayasanın bunun görmüş olduğu herhangi af kanunu çıkarma hususundaki karar yeter sayısının bulunmaları. Ben bir iddia ile gidiyor. Ama arasında affa ilişkin özel düzeni var galiba. Yani affa dair yasal düzenlemeleri şekle dair gerekçeleri diğerlerinde farklı. Belki bu konuda nasıl bilgi verebilirsiniz? Anayasanın 87'ye 88. maddelerinde ve Meclis İş Düzeni'nin 97. maddesinde bu hususlar düzenlenmiş. Maddelere göre af Kanunlarında Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının 5'te 3'ünün olumlu oy vermesi lazım kanun kanunlaşması için. Mevcut milletvekili sayısında işte 260 milletvekilinin evet demesi gerekiyordu. İşte bu sayı ya ulaşmadığı için kanun kabulünde Ana Muhalefet Partisi bu gerekçeyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurusu bulunuyor. Peki yani işte Anayasa Mahkemesi'ne başlı gerekçesine ve kamuoyunda da bu ciddi anlamda yazıldı. Bu noktada düşünceler ileri sürüldü. Yani son infaz düzenlemesi özel bir af yasası mıdır? Veya işte buna dair ileri süren argümanlar nelerdir? Yani af yasası olması anlamında. Yani tabii her bir maddesine o zaman ayrı ayrı bakmak lazım. Yani bazı maddeler sadece işte şart-ı salıverme sürelerindeki değişikliğe uyum sağlamak için kullanılması gereken maddeler olduğu için o yasa kapsamına girdi. Bazıları o kanun amacı, esas hedef aldığı amaca yönelik maddeler. Dolayısıyla bunun bir af olup olmadığına karar verebilmek için hangi maddelerin şekil yönünün anayasaya aykırı olduğuna dair bir başvuruyu da görmek lazım. Yani sanıyorum bazı suçların, bazı suçlar istisna tutularak daha doğrusu kalan diğer bütün suçların infazının şartla tahliyesini öngören hükümlerde değişiklik, yani şartla tahliye süresini indirilmesi yönündeki değişiklik fiili bir esas şey olan fiili bir af olarak kabul ediliyor. Yani kanun 107. Kıyımın maddesi, birkaç madde daha var. Şimdi bu madde peki değişiklik af olarak kabul edilirse o zaman o 4616 sayılı yasadaki düzenleme halen büyük sorun çıkıyor ortaya zaten kimliğinden. Hem muhtemelen de bundan dolayıdır. Yani o yasada pek çok madde, yani sadece bir ceza infaz kanunu değil, Ceza Muhakemesi kanununda, Türkiye'de kanunu birçok madde değiş. Her yasanın tümüyle ilgili belli maddeleriyle ilgili zaten buradaki yerde inceleme konu olan madde galiba geçici 6. maddesi var ilgili yasanın. Yani geçici 6. maddesi de yani buna dair düzenlemeler var. 30 Mart 2020 tarihine kadar işlenen suçları anlamında şartla salıvermeye dair çok ileri olacak düzenlemeler getiriyor. Ama bu istisnai olarak sadece ilk sefere de bahs olmak üzere daha diğer düzenlemeleri genel olarak yapılan bir değişiklik. Yani hani belli bir geçerlilik süresi olmayan ve ileride uygulanması Muhtemelen ya, uygulanacak olan hükümler. Çünkü 30 Mart 2020 tarihinde önceki sene suçlarda koşullu salıverme süresini ve denetimlik ve denetimin serbest'te yaralanma süresini kanun koyucu 1 yıldan 3 yıla kadar çıkartıyor. Normal uygulamada 1 yıl. Yani şu anda getirilen düzenlemede de zaten bir değişiklik yok. Ancak istisnai olarak diyor ki koşullu salıverme süresine 3 yıl kalanlara da ben denetim serbestten yarandırma imkanı tanıyorum diyor. Herhalde bu madde üzerine tartışmalar sürüyor. Çünkü bunu getirirken de böyle bir düzenlemeyi bazı suçları kasten adam öldürme, işte dinsel suçlar ve terör suçları gibi istisnai suçlar haricinde tüm suçlar açısından bunu uygulayacağını yani belirtiyor, yasa koydu. Bunun özel af olduğu galiba iddia edildi. Bir de tabii yani onun yani toplam birkaç komple olmuştur ki sizi aldığı mantığı ki işte onun sınırlarına hani zaman ne mi kapsam sınırlarına ile yeni madde ya burada yola çıkarak gidiyor. Tabii burada ve hani ne olan yasanın artık şekilli açısından anayasaya uygun olup olmamasından öte esasına yönelik esasının getirdiği karmaşanın temeli insan haklarına nasıl bir dinamik atlarına şey etmek lazım konuşmak diyor. Yani burada CHP'nin de tavrı dikte alanı dikkat çekiyor. Çünkü evet yani Anayasada şekil bakımından herhangi bir yasanın iptal için Anayasa Mahkemesi'ne gitme arasında bir süre sınırlaması var. Yani yayınladığı tarihte itibaren 10 gün içerisinde bu başvuru yapılması gerekiyor. Ama bu başvurunun ayrıca yapmasına gerektiren bir şart yok. Yani siz her iki talebinizi yani hem şekil yönünden hem de esas yönünden taleplerinizi ayrı dereceli Anayasa Mahkemesi'ne götürebilirsiniz. Buna bir geliyor. CHP'nin yani önce şekil yönünden başvuru yapmasını ve daha sonra da esasa dair başvuru yapacağını birliktesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu bir şekilde işte çelişkileri de barındıran bir yaklaşım. Biraz bunu konuşmak gerekiyor. Evet, şimdi tabii kamuoyuyla yaptıkları açıklamalarda şekil yönünden iptal başvurusunun son 10 bin süresi var. Esas yönünden son başvurusunun 60 gün süresi var. Resmi gazetede yayınlanma tarihinden itibaren bu gerekçeyi gösteriyoruz. Böyle tabii sahiden haklı. Yani yok bir şey denilmez ama şimdi bu yasanın komisyon aşamasından itibaren diğer buradaki tartışmaların dahil bütün aşamalarına kapının bir siyasal partinin, bir ülkenin ana muhalefet partisini bu yasadaki hukuka aykırı bütün hususları satır ezberebiliyor olması lazım. Yani sadece milletvekillerinin değil, milletvekillerinin işte danışmanları var. Onları kaleme alabilecek yeterli donanıma sahip ve çok hukukçuları var. Şimdi yani Toplamda hukuk devleti ilkesini, özellikle de kurun yani yasanın amacı itibariyle yani bir salgın tehlikesinden yola çıkılarak düzenlendiği için özellikle de yaşam hakkına eşitlik ilkesine ayrımcılık yasağına aykırılık dururken bir ana muhalefet partisinin şekil yerinden eksikliği ön plana çıkarması, onun üzerinden bir kamu yapıyor. Dolayısıyla kamuoyuna böyle yani hukuki şeyi bir tarafa bırakalım. Yani bir muhalefet, bir siyasi anlayış açısından da baktığımızda bayağı sorunlu bir durum. Çünkü insanların doğal yaşam hakkına, insanlar hakkında bu insanlar arasında keskin bir ayrımcılığa ve müthiş bir iş. Sizde iyi olmasam bir durum var ortada. Evet. Ben muhalefet yaparsanız öncelikle bu üzerine yani yeri yerine oy etmesi lazım. Bu kadar artık hayatı ölmeye haiz kolaylıkla gerçekleştirilebilen esas elle sebepler dururken şekili yerinden başvuruyla ortaya çıkması işte muhalefet yapma tavrını sildiğini de gösteriyor. Her nasıl da Anayasa Mahkemesi'nin önünde de yani çok geniş bir tercih hakkı da bırakmış oluyor. Yani muhalefet partisi bu şekilde bir değil yani taleple onun önüne gitmekle çekiyor, şu anda şekil yönünden mahsurlu taraftan ön plana çıkartarak bu infaz düzenlemesini iptal için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Ki Anayasa Mahkemesi ilk ön incelemesini bu başvuruya dair yarın yapacağını açıkladı. 6 Mayıs'ta. Dolayısıyla 6 Mayıs sonrasında esasa ilişkin incelemesini ve kararı ne zaman vereceğine dair yol haritasını belirleyecek. Ve CHP sonrasında ikinci bir başvuru yaparak aynı düzenlemenin esas yönünden de incelemesini talep edeceğini belirtti. Onun da bir hafta 10 gün içerisinde açıklanacağını belirtti temsilcileri Mart içerisinde. Bu gerekenin adetlerine dair bir şey söylemediler ama genel anlamda konuşturur. <laughs> Anayasa Mahkemesi bu durumda yani tabii Anayasa Mahkemesi'nin son 5 yılda 4 yılda çizdiği rotaya da çok iyi bakmak lazım. Yani takip ettiği yolu da çok iyi bakmak lazım. Yani böyle kritik bir düzenlemenin bu şekilde bir talep önüne gelmesini nasıl değerlendireceğiz şu anda mualla. Yani çünkü önceki içtihatlarını çok rahat göz ardı edebilen, bunu değiştirirken de herhangi bir izahat getirme gereği hissetmeyen bir mahkeme profili var önümüzde. Kaldı ki mevcut üye kompozisyonu düşündüğümüzde, çünkü çoğunluk itibariyle mevcut iktidar tarafından belirlenen üye yapısına sahip ki zaten muhalif olandan da yani 15 Temmuz sonrasında kendilerine göre muhalif gördüklerini Yani hukuka aykırı olarak ihraç edip tutukladılar da bunların tüm başvurularını reddettiler. Yani böyle bir anayasa mahkemesi var önümüzde. Yani bu başvurunun siyasi iradeden farklı olarak değerlendirilmesini çok ben ihtimal dahilinde görmüyorum. Yani muhtemelen siyasi irade, çünkü böyle bir düzenleme çıkartırken ki kamunun siyasi iradesinin mahkemede bir karşılığı olacak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı başvuru da aslında bu karşılığa zemin hazırlamış olacak. Şimdi Anayasa Mahkemesi bu başvuru reddedebilir ki zaten o zaman iktidarla paralel bir yol takip etmiş olacak. Bir sıkıntı yaşamayacak bu anlamda. Kabul ettiği takdirde de bir sıkıntı yaşamayacak. Çünkü zaten yine siyasi iradenin yani düşündüğü anlamda bir uygulama, bir karar imzalamış olacak. Yani böyle bir ihtimali de oluşturma açısından hakikaten bilmiyorum, dikkatleri üzerine toplaması gereken bir davranış diye düşünüyorum. Yani muhalefetin böyle bir yani oyunun ve böyle bir ihtimalden ortaya çıkmasını sağlaması çok da akla mantığa uygun gelmiyor.